Selamlar. Vamos Fener kanalında bir yeni programa daha başlıyoruz bugün. Fenerbahçe'nin olası transferlerini konuşacağımız, inceleyeceğimiz programın ilk kaydıyla sizlerin karşısındayım. Bugün sizlerin de malumu aslında Talisca'yı inceleyeceğim. Ee, birçok yerde haberi çıktı, artık alındı diyebileceğimiz bir oyuncu. O yüzden e, şöyle olacak aslında gidişatımız. Talisca'nın genel profili, onun sonrasında oyunundaki pozitif ve negatif yanlar. Bunları belli bir sırayla gideceğim. Pozitiflerden başlayacağız. Sonrasında negatife doğru giden bir yol izleyeceğiz. En son da Fenerbahçe'nin yapısında Talisca'nın nerede oynayabileceği ve bu Talisca transferinin Fenerbahçe için neler getireceği, neler götüreceğini konuşacağız. Aslında bütün transferlerde bu yolu izleyeceğim. E, o yüzden hızlıca başlayalım. Çok da uzun tutmayacağım bunları. Daha çok görüntülü analiz olacak, onu söyleyeyim. E, görsel olarak da sizi doyuracaktır diye düşünüyorum. E, şimdi ekranda Talisca'nın hangi maçlarını izlediğimi görüyorsunuz. Bu maçlarda Talisca'nın e, bütün performansına baktım. Ben en az beş maç izlemeye çalışıyorum. Aslında Talisca gibi bilindik bir profili bu kadar da izlemeye gerek yok belki diyebilirsiniz ama bunun yanlış olduğunu gösteren bir isim aslında bu fikrin Talisca. E, gayet oyununa yeni şeyler eklemiş, bazı şeyler de oyunundan gitmiş. Onları başlamadan söyleyeyim. Talisca'nın profilini az çok biliyorsunuz zaten. Uzun boylu, e, aralara sızmayı bilen ve ayağı da tabii ki ortalama üstü bir oyuncudan bahsediyoruz. bir seksen sekiz boyunda. E, kariyerine belki biraz orta saha olarak bile başladığı söylenebilir. Ama sonrasında forvet arkasına evrilen ve en son geldiğimiz noktada Arabistan'da bile e, sağ forvet gibi oynayan, bazen e, dokuz numara oynayan bir oyuncudan bahsediyoruz. Talisca'nın e, oyuncu profilini bu şekilde tanımlayabiliriz. Kuvvetli olduğu yönleri gösteren grafikler, gol sayıları da ekranda ama şunu söylemekte fayda görüyorum. Arabistan Ligi de olsa son yüz on maçta yetmiş yedi gol atmış bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani Talisca özet olarak gol atmayı bilen, gol yollarında bulunmayı bilen bir oyuncu. Tabii ki bu kadar kısa bir cümleyle olayı bitirmeyeceğiz ve detaylara geçeceğiz. Şimdi öncelikle birinci sırada Talisca ile ilgili anlatacağım şeyler Talisca'nın ceza sahası içindeki ve etrafındaki aktifliği. Bu benim için Talisca'nın en önemli birinci özelliği. Çünkü e, Talisca artık e, evrilen oyun yapısıyla birlikte biraz daha ceza sahası içi golcüsü rolüne bürünmüş ve yaptığı iyi işleri de daha çok ceza sahası içerisinde yapıyor. Bunları hemen pozisyonlarla aktarmaya başlayalım. Birincisi e, iki doğru koşu ve golden oluşan bir pozisyon. Bu Talisca'nın aslında e, evrildiği oyuncu profilini anlatıyor. Evet, Beşiktaş'ta da ceza sahası koşularını yapabilen ve oralardan gol atabilen bir oyuncuydu ama Talisca, Talisca artık neredeyse ceza sahası rol, golcüsü rolüne bürünmüş. E, burada mesela orta sahadan gelen topla birlikte ilk önce bir çapraz koşuyu atıyor. Sonra diğer köşeye bir koşu atıyor ve koşusunu bitirdiğinde de düzgün bir vuruşla golü buluyor.
Talisca'nın profiline, son dönemlerde oluşturduğu profili anlatan bir şey bu. Yani şunu söyleyeyim, böyle çok hareketsiz, hiç koşu yapmayan bir profil, profil değil kesinlikle. Arabistan'da da olsa bu koşuları sürekli göstermeye çalışmış ve e, o koşuları da bitirmiş. E, topsuz oyundaki negatifliklerini daha ileride anlatacağım. Bunun dışındaki ikinci pozisyonumuzsa, şimdi burada bir doğru kendini ceza sahasına dışına attığı pozisyondaki koşusu. İkincisi ise e, Fenerbahçe'de bence son dönemlerde çok eksik olan o üçüncü bölgede bitirici vuruşu yapma noktası. Talisca burada kesinlikle çok büyük bir artı sağlayacaktır. Bu pozisyonda da gördüğünüz gibi kendini çok iyi şekilde dışarıya atıyor ve golü buluyor. Bundan sonraki pozisyon ise yine Talisca'nın pozisyon almasını, koşusunu ve şutunu içeren bir pozisyon. Bu golle sonuçlanmıyor ama profilini yine anlatan bir e, pozisyon. Görüyorsunuz çok doğru bir koşu atıyor ve bulunduğu bölgede de şutu çıkarıyor. Kaleci kurtarıyor ama doğru noktada, doğru bölgede ve doğru şutu atıyor. Aynı şekilde bir sonraki pozisyon da öyle. Yine doğru pozisyonu alıyor, yine doğru anı kolluyor, yine doğru koşuyu yapıyor ve yine şutunu atıyor. Şut da kötü değil. Bu iki pozisyonu da özellikle aldım. Evet, kaleci bu pozisyonları çıkarmış olabilir ama Talisca'nın evrildiği kimliği tam olarak işlediğimiz dört görsel burada karşınızda. Bunlardan Talisca'nın ceza sahası içerisinde, ceza sahası dışında nasıl bir profile evrildiğini net bir şekilde görebilirsiniz. Peki bunun yanında toplu oyundaki e, eksiklikleri ne noktada ya da toplu oyunda Beşiktaş zamanında olduğu gibi mi, daha farklı bir profile mi evrilmiş? Size şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki Talisca burada inanılmaz bir duvar olma içgüdüsüyle ve duvar olma başarısıyla, becerisiyle oynuyor. Beni çok şaşırttı. Yani Beşiktaş döneminde böyleyse de ben açıkçası hatırlamıyorum, yalan söylemeyeyim. Gerçekten çok doğru pozisyonlarda çok doğru bağlantılar yapmış. Ama e, konsantrasyon eksikliği ve vurdum duymazlığından e, burada olumsuz olarak takımına dönen pozisyonları da var. Onları videonun sonuna doğru izleyeceğim, işleyeceğiz. E, şimdi bakın burada mesela ilk pozisyonda Ronaldo'ya ara pas attığı bir pozisyon var. İlk önce çok iyi duvar oluyor. Sonra çok iyi hızlı bir dönüş yapıyor, kısa bir dönüş ve Ronaldo'nun koşusunu ödüllendiriyor. Bunun sonrasındaki pozisyonda ise şu an ekranlarınızda öncelikle duvar oluyor. Sonrasında kanada bir pas atıyor. Bakın bir arkasından gelecek pozisyon da aynı şekilde. Yine ilk ön ceza sahası yakınında buluşuyor, doğru pozisyonunu alıyor ve kanada pası atıyor ve olası kafa vuruşu için ceza sahasına yönleniyor. Aslında Talisca'nın toplu oyundaki profilini çok güzel yansıtan hareketler bunlar. Çünkü Talisca ileride bahsedeceğim şekilde çok iyi kafa vuruşu yapabilen bir oyuncu ve bu kafa vuruşu yapabileceği pozisyonlara kendini hazırlamak için de bu bağlantıları iyi yapıyor oluşu onun çok iyi bir özelliği bence. Oyunun profiline çok uyan bir özelliği. Bunun arkasından gelecek pozisyonda ise neredeyse orta saha civarlarında duvar olduğu ve yine kanada pas yaparak atağa başlattığı bir pozisyonu görüyoruz. Yine toplu oyunda zorlanan, oyun kurulumunda zorlanan Fenerbahçe için de Küçük de olsa anahtarlar içeren bir hareket bu bence. Onun sonrasında bakın burada neredeyse kendi sahasında alıyor topu. Kendi sahasının ortalarına yakın bir yerde. Ve aldığı topu çok hızlı bir şekilde dönerek kanat oyuncusuna uzunda tek vuruyor. İkinci karede göreceksiniz. Talisca kameranın açısında yok. O kadar uzun bir pas atıyor. Ve burada oyuncu topu tek bir tıkla önüne atarak pozisyona giriyor. Yani Talisca e, bu istasyon olması ve topu dağıtması özelliğiyle birçok e, artı hücum başlangıcı sağlayabiliyor takımına. Bu çok önemli bir özellik bence Fenerbahçe gibi takımlar için. E, ben burada Talisca'nın kendini biraz geliştirdiğini gördüm. Bakın oyun profili olarak çok inceci, böyle işte bazıları Alex'le kıyaslamış mesela Talisca'yı. Talis, Alex gibi büyük bir oyun kurucu değil Talisca. Ama duvar olabilmeyi ve servis yapabilmeyi becerdiğini gördüm. Mesela Fenerbahçe'nin e, oyununda özellikle Nesyri oynadığı zaman bu noktada zorluk çektiğini görüyoruz. Talisca buraya bir merhem olabilir. Onu söyleyeyim. Beni e, şaşırttı ve açıkçası beklentimin üstünde bir profil sergiledi burada. Toplu oyunda, topu dağıtmada. Oradan ben tatmin oldum, onu söyleyeyim. Onun dışında peki demin söylediğim gibi kanatlara gidip kanatlara servis yapabiliyor ve hemen ceza sahasına yönleniyor dedim. Buraya ne gibi bir artı sağlıyor takımına? Talisca çok iyi bir kafa vurucusu. Zaten Beşiktaş'ta da görmüştük. Özellikle Quaresma ile e, attığı birçok gol vardı gelen ortalara. Burada da buradaki takımında da hep ortayı gözleyen, ortaya kafa vurmayı bekleyen ve ona göre de pozisyon alan bir oyuncu. Şimdi bu bağlantıları yaptıktan sonra ceza sahası koşusunu yaptığı zaman bir seksen sekizlik biraz da böyle katil içgüdüsü de var. O, öyle derler ya yabancılar. Yani forvetlerde özellikle ararlar bunu. Hemen böyle gizlice içeriye girer, sinsi hareketleri var. Talisca o şekilde beklenmedik anlarda ortadan çıkabilen bir oyuncu. Ceza sahası içindeki aktifliği bence yeterli ve çok da iyi kafa vurucusu dediğim gibi. Ee, şimdi iki tane arka arkaya pozisyon göstereceğim size. Birincisi e, kornerden gelen topa kafayı vuruyor. Bu da yine Fenerbahçe için bir eksik. Çünkü kornerde bence çok kötü ortalar açmasa bile bitirme noktasında sorun yaşıyor. Talisca buraya merhem olabilir. Bir ikincisi e, duvar olduktan sonra topu kenara gönderip hemen içeriye süzülüp vurduğu bir kafa vuruşu. Şimdi iki tane profilini özetleyen, bence çok önemli artıları gösteren görseller bunlar. Onun sonrasında işe, ise yine e, demin bahsettiğim duran top avantajını getireceği noktalardan birisi de kendi kullanıcısı olduğu duran toplar. Bakın burada bir free kick var. E, muhteşem bir vuruş yapıyor. Kaleci de inanılmaz çıkarmış bu arada. E, uzak sayılabilecek bir noktadan raket gibi çok sert bir vuruş. doksandan çıkarıyor kaleci. Ama Fenerbahçe'de özellikle İrfan Can'ın da oynamadığı dönemlerde bu noktalarda da çok eksiklik var. Bunu kapatabilecek bir oyuncu Talisca, müthiş bir ayak. Onun yanında penaltıları da çok net kullanıyor. Penaltı vurucusu zaten takımın. Birçok maçta penaltı kullanmış ve izlediğim maçlarda da penaltı kaçırmadı. Çok iyi noktalara, bu yan A dediğimiz filenin ya, yanına Penaltıyı vurmayı bilen bir oyuncu. Fenerbahçe'nin duran toplardaki sıkıntıları da düşünüldüğü zaman Talisca'nın burada çok büyük bir artı sağlayacağını düşünüyorum. Beni en çok heyecanlandıran noktalarından birisi burası. Peki biraz daha olumsuzlukların olduğu noktalara doğru gelelim. Şimdi dribbling noktası. Talisca Beşiktaş, Benfica'dan çıktığı dönem böyle çok e, hantal ya da çok kısa driblingler yapan bir oyuncu değil. Dönem dönem toplu da gidebiliyordu. E, dribling, kanatlardan bile dribling yaptığı pozisyonlar benim aklımda. Burada topu ceza sahasından uzakta aldığı zaman driblinglerin çoğunda başarısız olmuş. Yani o e, hızlı hücuma çıkışlarda ceza sahası dışındaki rolü sadece bence top dağıtıcı olarak olabilir. Ancak driblingle çok fazla fayda sağlayacağını düşünmüyorum. E, şimdiki görselimizde, gelecek olan görselde de ceza sahası dışında yaptığı driblingde e, hata yaptığını ve çabuk olamayarak topu kaptırdığını göreceksiniz. Bir sonraki pozisyonda ise ceza sahası içinde dribling yaparken kısa alanda yine zekasıyla ve o e, anlık hızlanmasıyla birlikte doğru dribling aksiyonunu alarak ceza sahasında bir şut pozisyonu yakaladığını ama vurmadığını, sonrasında dışarıya çıkardığını görebilirsiniz. Yani e, daha çok ceza sahası içerisinde küçük driblinglerle var olabilecek bir oyuncu. Geçiş hücumu için geçiş pozisyonlarında e, nasıl bir dezavantaj oluşturabileceğini de buradan az çok görebilirsiniz. İzlediğim maçlarda dediğim gibi o uzun driblinglerde çok başarılı değildi. Peki bunun sonrasında asıl daha olumsuz noktaların olduğu bir başlığa geçelim. Talisca'nın bir topsuz oyunu, e, iki de işte hücumdaki presi. Şimdi bunu temelli olarak e, olumsuz olarak adlandıramam. Şimdi mesela öncelikle olumsuzlardan başlayalım. Kendi sahasında çok dikkatsiz bir pas verdiği pozisyon. Demin daha öncesinde gösterdiğimiz çok muhteşem bir uzun pası vardı. Tek pasta hızlı hücumu başlattı. Burada ise kendi sahasında topu alıyor, istasyon oluyor yine ama çok dikkatsiz bir pasla kendi sahasında pozisyona sebebiyet veriyor. Ee, bir örnek. İkincisi yine benzer bir örnek. Hücumda umursamaz tavırları sonrası pas hatası. Buradaki iki, iki görselde de göreceksiniz. Topu gayet çok rahat alıyor. Ee, sayısal olarak da çok eksik değiller savunmaya göre. Burada çok umursamaz bir şekilde topu gerçekten çok garip atıyor ve topu kaybediyor. Bunun sonrasındaki görselde ise yine istasyon oluyor, doğru pozisyonu alıyor ama yine aynı şekilde umursamaz bir şekilde alıyor topu, dribbling yapmaya çalışıyor. Pası atmıyor ve e, topu kaptırıyor. Peki bir sonraki pozisyon yine e, ceza sahası dışında çok kolay pozisyon aldığı bir pozisyonu göstermek istiyorum size. Bunu e, şutlardan ve ceza sahası içindeki aktifliğinden de hatırlarsınız. Burada e, bu pozisyonda Talisca Bakın neredeyse kimse yok etrafında. Yani etrafında kimse yoktan kastım şu, çok bariz bir şekilde basan, rahatsız eden kimse yok. Türkiye Ligi'ndeki maçları aklınıza getirin. Burada bir oyuncu buraya çıkacak da Anadolu rakip Anadolu takımları burada o oyuncuyu rahat bırakacak da şutu çektirecek de işte markaja gelmeyecek de ayağını uzatıp böyle bir şey göremezsiniz Türkiye'de. Adamların önceliği burada Talisca olacak zaten ve üzerine tabiri caizse çökecekler. Yani bu rahat pozisyon almaları, bu rahat demarke olmaları yapamadığı durumlarda bu Arabistan'da ki oyununda özellikle gördüğüm umursamazlıkla birlikte birleşirse Talisca maç içinde çok kaybolabilir. Bunu ben baştan uyarayım. Kafası burada olursa, konsantrasyonu yüksek olursa çok farklı şeyler konuşuruz. Özellikle hücum anlamında. Ama burada benim gördüğüm çok rahat bir şekilde pozisyonunu alıyor. Ne kovalayan var, ne basan var. Böyle efor özellikle yaz aylarında dibe çökmüş. Kimse doğru düzgün adam kovalamıyor. Yani gerçekten ciddiyetin az olduğu, evet futbolun doğrularının yapılmaya çalışıldığı, çünkü teknik direktörler de e, kaliteli teknik direktörler var. Oyuncu kalitesi yüksek ama eforlar hep düşük. Ve bu düşük efor Türkiye Ligi'nin adaptasyonunda çok büyük sorun yaratacaktır. Bunun dışında ise e, bu bahsettiğim burada hani olumlu şeylerden de bahsedeceğim, olumsuz şeylerden de bahsedeceğim dediğim noktada da müdahaleleri var mesela. E, buradaki gördüğünüz görselde adam kovalayıp bayağı hırslı bir şekilde sonrasında müdahale yaptığını görüyorsunuz. Yine benzer bir şekilde başka bir pozisyonda adamı kovalayıp müdahale yaptığını görüyorsunuz. Üç tane arka arkaya görsel gördünüz. Mesela bir sonraki görselde ise burada hocasının yandan gaza getirmeye çalıştığını göreceksiniz görüntüde. Talisca bu pozisyonun başında bildiğiniz böyle bir on saniye falan bekliyor mesela. Adam orada alıyor, sağa bakıyor, sola bakıyor. Talisca'nın basacak e, hevesi yok. Çünkü oradaki durum, pozisyon, psikoloji böyle. Dediğim gibi çok ciddi bir ortam yok. Ve e, bekliyor. Hocası yandan bağırıyor, alkışlıyor, bilmem ne, Talisca gidiyor, basıyor topu alıyor. Yani aslında buradaki futbolu da e, Talisca'nın karakterini de özetleyen bir pozisyon bence bu. O yüzden bunu da koydum. Yani çok bıçak sırtı bir durum var anlayacağınız. Özet olarak Talisca e, buradaki o vurdum duymazlığını, oyun içindeki umursamazlığını buraya taşırsa Türkiye'ye çok büyük sıkıntılar yaşanabilir. Zaten Fenerbahçe e, üretmekte zorluk yaşadığı anlar yaşıyor. Takım boyunu özellikle arttırdığı anlar yaşıyor. Bu anları tekrar yaşayacaksa Talisca bu psikolojiyle gelirse kendisi de oyun içinde kaybolur. Ama buraya konsantrasyonu yüksek bir şekilde gelirse ve Fenerbahçe'de özellikle takım boyunu kısaltacak hamleler yaparsa çok farklı, ceza sahası içinde aktif ve aynı zamanda duvar da olabilen, e, topu da kenarlara dağıtmayı da bilen bir hücum oyuncusu kazanmış olacak. Hücum oyuncusu diyorum çünkü ben Talisca'nın Fenerbahçe'de özellikle sezon başında Tadic'in oynamaya çalıştığı ikinci forvet rolü için istendiğini düşünüyorum. Ve Nesyri ya da Dzeko ile birlikte ikili oynayacağını düşünüyorum aslında tabiri caizse. Yani sağ kanat olarak başlayacaktır tabii ki ama orayı ikileyecek oyuncu olarak oynayacaktır. Ve Ee, bunun da yanında özellikle sol tarafa aktarılan toplar sonrası içeriye kesilen toplarda etkili olacaktır. Duran toplarda etkili olacaktır. Ya da kendi duvar olup kanatlara aktardığı ve ceza sahasında koşu yaptığı pozisyonlarda muhakkak etkili olacaktır. Ve aynı şekilde ceza sahasında mesela Szymański'nin son haftalarda aslında ben Szymański'nin de orada mahir bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ama son profiliyle birlikte belki biraz da yorgunluğuyla belki mental durumuyla e, geldiği noktada bunları çok fazla yapamıyor. Ama mesela Galatasaray maçında Szymański'nin kaçırdığı pozisyon gibi bir pozisyon Talisca'ya geldiği zaman muhtemelen bitirme yüzdesi daha yüksek olacaktır. Ama burada illa Talisca var diye gol olacak diye bir şey de yok. Dediğim gibi ben Szymański'nin de buralarda çok başarısız bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum normalde. Ama Talisca biraz daha tehlikeli, biraz daha bitirme, bitiricilik yüzdesi yüksek bir oyuncu. Ve aynı şekilde e, Tadic'in aldığı rolü alırsa orada e, daha ceza sahası koşularını doğru yapabilecek, e, daha bitiricilik noktasında belki bir iki gömlek yukarıda bir oyuncudan bahsediyoruz. Ama tam burada şunu söylemek lazım. Demin söyledim. Takım boyunun kısalması. Bu ne demek? Fenerbahçe'nin ya bu oyuncularla bunu yapmaya çalışması demek ki Mourinho bunu çok tercih etmiyor. O yüzden ben önceliğin savunma hattının biraz daha e, ileriye itilebilecek profillerde oyuncularla donatılması olduğunu düşünüyorum ki ben bu takımın transfersiz de şampiyon olabileceğini düşünen bir insanım. Ama ne yazık ki takım boyunu kısaltmak için Mourinho'nun kafasındaki savunma hattını oluşturmak gerekliliğini tekrar burada tartışmaya açmak istiyorum. Yani oraya transfer yapılacaksa ilk hamleler Talisca mı olmalıydı? Ben emin değilim. Çünkü savunmayı zaten öne çıkarabilirsek Fenerbahçe elindeki oyuncularla da bir şeyler üretebilmeye, daha fazla üretebilmeye başlayacaktır. O yüzden ben Talisca'nın e, gerekliliğini sorguluyorum aslında. Şimdi Talisca gelecek, takım boyunu kısaltmak için savunmaya bir iki hamle daha yapılacak. Belki orta sahaya bir yedek de alınacak, bilmiyorum. Maximin'in son haftalarda düşen formu var. Ayrıca Tadic'in denklemden çıktığı bir Fenerbahçe'de Tadic'siz bir oyun bence düşünülemez. Tadic o ikinci forvet rolünden çıkıp sol kanada geçecekse eğer bu sefer Tadic, Talisca ve Nesyri ya da Dzeko'lu bir ileri üçlü oradaki preste ne kadar aktif olacak? Tadic'siz bir formül düşünülüyorsa Fenerbahçe nasıl üretecek gibi sorular akıllara geliyor. Bunları da daha sonra transfer döneminin e, ortasında ya da sonunda yapacağımız Fenerbahçe'nin transferlerle birlikte nasıl bir profile evrileceği programında daha detaylı anlatacağız ama bunlar muhakkak düşünülmeli. Beni Talisca transferinde endişelendiren şeyler bunlar aslında. Tadic'in yeni rolü, Fenerbahçe'nin takım boyunu nasıl kısaltacağı, e, Talisca'nın da eklenmesiyle birlikte ilerideki o e, direncin artmayacağı, en iyi ihtimalle düşmeyeceği bir senaryodan bahsediyoruz. Yani bu durumda Fenerbahçe'nin daha fiziksel hamlelere, daha atletizm barındıran hamlelere ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Ve bir ikinci kaygım da şu: Fenerbahçe tabii ki yıldızlar almalı. Fenerbahçe tabii ki yıldız lafını da hiç sevmiyorum ama oyuna daha fazla etki edebilen oyuncular almalı. Ama Fenerbahçe'nin bir önceliği daha vardı. Bakın Szymański e, Aynı şekilde Jadon, onun öncesinde Ferdi. Yani Fenerbahçe Avrupa futbolunu besleyen bir yapıdaydı. Yapısı sadece bu olsun demiyorum ama doğru parçaların yanına bu eklentileri de yapmak zorundasınız ve Fenerbahçe son transfer döneminde buradan uzaklaştı. Şimdi ismi çıkan oyuncularla birlikte de yine buralara çok yakın bir noktada değilmiş gibi duruyor. Umuyorum en azından bu asset diye adlandırdığımız daha sonrasında da Fenerbahçe'ye para getirecek oyuncuların da alındığı bir transfer dönemi olur. Ve umarım e, Arabistan civarlarında alınacak tek topçu Talisca olur. Onun dışında gelecek oyuncular daha atletizmi yüksek, daha takım kimliğini ve takım direncini arttıracak oyuncular olur. Benim bu transferle ilgili kaygılarım daha çok bunları içeriyor. Ee, umarım açıklayıcı, aydınlatıcı olmuştur. Çok tanımadığınız bir oyuncu değil ama son hali özet olarak böyle. Ee, beğendiyseniz, yorum yaparsanız, beğenirseniz, abone olursanız sevinirim. Kanalımızın yayılmasında gösterdiğiniz bütün katkılar için de teşekkür ederim. Görüşmek üzere.